Evet, saygıdeğer izleyicilerimiz, Adıyaman'dan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Adıyaman'ın gündemi programında e, özellikle ülkemizin de genel problemi, genel sorunu olan e, akaryakıt ile ilgili bir gelişmeyi gündemde değerlendirme gereği duyuyorum. Özellikle akaryakıtla ilgili dünyada e, fırlayan petrol fiyatlarındaki yükselişle birlikte ülkemizde, ilimizde de dayanılmaz bir hal aldı. Neredeyse mazot ve benzin yirmi beş liraya doğru koşar adım ilerlerken e, belki de ilk defa hükümet yetkililerimizin e, frene bastıklarını, yeter artık dediklerine şahit olduk. E, çünkü her ne kadar serbest piyasa ekonomisi olsa da hükümet yetkililerimizin tüketicileri korumayla ilgili bir mesuliyetlerinin olduğunu biz biliyorduk. E, ve Sayın Bakan'ın e, özellikle bu patron devlerini çağırarak alt limit ve üst limit belirleri e, restinden sonra e, sistemin oturduğuna şahit olduk. E, ve yirmi iki yirmi üç lirada e, motorin önce iki otuz üç, arkasından bu gecede bir T L'lik bir düşüşle on sekiz altmış altı, benzin de bir yetmiş altı ve altmış iki kuruşluk düşüşle on sekiz on bir. Yani on sekiz liraya hem mazot hem benzin tekrar çekildi. Tabii temennimiz bunun daha da on beşlere doğru çekilmesi, halkın, kamuoyunun genel beklentisi bu. İnşallah umarız bir düzenleme olur. E, varilin petrol fiyatının düştüğünü de hep beraber görüyoruz, biliyoruz. E, yani Rusya-Ukrayna savaşı çıkmadan önceki bir varil petrol fiyatına şu anda dünya petrol piyasası döndü. Onun için e, o oralara inmesinin gerekli olduğunu bizler de buradan ifade etmiş olalım. Çünkü insanlar artık araçlarına binmiyor, e, araçların kontağını çevremiyor. Böyle bir hal aldı ülke. E, birileri para kazanacak diye de bu insanların bu hale getirilmesi de doğru değil. Hükümetin attığı adım doğru ve yerinde bir adım. O vesileyle Sayın Bakanımızı, hükümeti e, kutluyoruz. E, teşekkürlerimizi de buradan arz ediyoruz. İlimiz gündeminde uzun süreden beri ilde eksikliği hissedilen modern, çağdaş bir öğretmen evi talebi vardı. E, bu konuyla ilgili Sayın Valimizin ve AK Parti İl Başkanımızın e, Türkiye'nin iş adamlarından, büyük iş adamlarından e, hayırsever Konukoğlu ailesini ziyaret ettiklerini, Konukoğlu ailesinin Adıyaman'a modern ve çağdaş bir öğretmen evi yapma sözü verdiklerini, inşaata da bir an önce başlayacaklarının beyanını aldık. E, buradan Sayın Konukoğlu ailesine e, Adıyaman'dan teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Tabii isimleri geçmişken e, muhterem hanımefendi de ve Konukoğlu ailesinin annelerinin vefatını da iki gün önce öğrendik. E, bu vefattan dolayı da aileye başsağlığı diliyoruz. E, Cennet mekanı cennet olsun niyazında da bulunmuş olalım. Yine gündemimizde olan bir hadise e, Sağlık Bakanlığı'nın personel alımı. Arkadaşlar bakın, bu personel alımı ile ilgili sürekli sansasyonel haberler görürsünüz. E, bir sürü dedikodu olur. Bizleri yüzlerce kişi arar, sizleri arar. E, yani işte şu sınava giriyorum, bana yardım eder misiniz? Yani bunun olmaması lazım. Devletin, hükümetin bütün insanlara eşit mesafede olması lazım. İnsanların sınava girerken adil ve devletine güvenerek girmesi lazım. Ha gerçekten hak ediyorsa girmesi lazım, hak etmiyorsa girmemesi lazım. Herkes torpil bulamaz. Bir de e, bu işte türeyen e, bazı e, bozuk zihniyetli insanlar, işin içine akçeye kadar koyup yalan, dolan, sahtekarlıklı insanlar incittiklerini de şahit oluyoruz. Tüm bunların olmaması için bu sefer çok güzel bir karar alınmış. Sağlık Bakanlığı on bin tane personel, sözleşmeli personel alıyor. Ve ilanını okuduk. İlanında da diyor ki K P S S puanına göre en yüksek K P S S puanından başlayacağım almaya, o bir tane en alta kadar alacağım ve orada keseceğim. Ve mülakat yok. İşte sınav bu. Hak bu, hukuk bu. Şimdi buna hangi Allah'ın kulu itiraz edebilir? Sağlık Bakanlığımıza bu uygulamayı getiren herkese de ben bütün ülke huzurunda teşekkür ediyorum. Yine İşkur üzerinden de ilaveten on bin personel alınacak Sağlık Bakanlığı'na. Ee, bu da müracaat edenlerin tamamı, şartı tutup müracaat edenlerin tamamı isimleri yazılıp kura sistemiyle noter huzurunda çekilecek ve ilan edilecek. Ondan sonra da bunlar kazanmış olacak, mülakat yok. E şimdi hak bu, hukuk bu. Şeffaf, açık, basının huzurunda bu yapılması halinde Allah'ın bir kulu buna e, itiraz edemez. E, hakkaniyet yerini de bulur. Çünkü ülkedeki bütün insanlar bizim.
Burada çıkan, şansı olan gider çalışır. K P S S'de en çok puanı alan gider. E, alamayan da ben alamadım der. Kendisine kızar. Hükümete, devlete kızmaz. Mesele bu. E şimdi daha önceki uygulamalardaki yanlışları görüyorduk. Yani yazılıda doksan beş alıyor, sözlüde kırk veriyor adam. E diğeri yazılıda altmış alıyor, sözlüde doksan veriyor. E şimdi yapmayın. O vesileyle hayra gidiş var, doğruya gidiş var. Bu kararları alan herkesi ben tekrar tekrar e, Adıyaman'dan e, teşekkürlerimi arz ediyorum. Yine bu gece bildiğiniz gibi mübarek Berat Kandili. Bu Berat Kandili'nin bütün insanlık aleminin kurtuluşuna vesile olmasını temenni ediyorum. Dünyada savaşların bitmesine vesile olmasını temenni ediyorum. Haksızlığın, hırsızlığın, hukuksuzlukların bitmesine vesile olmasını temenni ediyorum. Bütün insanlarımızın, bizleri seyreden herkesin e, Berat Kandillerini kutluyorum. E, herkese nice nice Berat Kandilleri diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.